Gerçekleri saklı kalanlarıyla aktaran Gustolu Yaşam'dan herkese merhaba. Bugün bin dokuz yüz yirmi dört restoranındayız. Eski ismiyle Rejans. Rejans beni çok büyüleyen bir yer. Buraya gelince kendimi Midnight in Paris filminde gibi hissettim.
<laughs>
Midnight in Paris izlediniz mi? Woody Allen.
Oh, evet, evet, evet.
İki, iki bin on bir yılında yapılmış bir çekim, Woody Allen'ın yaptığı.
Sen izledin mi?
Bu çekimde hatırlarsan Paris'e gelen bir nişanlı çift var. Daha sonra bir akşam taksiye binip farklı bir yaşantıya, gece hayatına görüyorlar. Daha sonra edebiyat ve o müzikal dolu hayata geçiyorlar. Tabii bizim kulağımızın her zaman aşina olduğu bir kelime var. Bohem kelimesi abi. Bilirsin sen onu. Ee, bohemlik diye bir kavram vardır yani.
Evet. Kesinlikle öyle. Yani zaten e, Rejans'a adımınızı attığınız andan itibaren sizi yüz yıl geriye götürüyor. E, Midnight in Paris'te de öyleydi. Ben Paris'e iki defa gittim. Birincisinde tam gezememişim. Midnight in Paris'ten sonra biraz daha gezdim. Yani o e, Picasso'nun gittiği mekanlar, Sartre'ın gittiği mekanlar, yani eskilerin gittiği mekanları hep seviyorum orada yemek yemeyi. Rejans da bunlardan birisi. E, Enis Batur şey der. Türkiye'de Galata Kulesi'nin yıkılmasıyla e, Rejans'ın kapanması arasında bir fark yoktur. Hakikaten kültürel anlamda da bence öyle. Yani biz maalesef toplum olarak kültürümüzü pek e, iyi muhafaza edemiyoruz. E, bu nedenden dolayı ben öncelikle mister Sasha ve mister Mike'a çok teşekkür ederim hakikaten. E, restoranı kurtardığı için. E, Rejans'ta tabii Rejans sadece bir Rejans değil. Yani Türk bohem yazarlarını da anlamak lazım. Özellikle İstanbul'da bin dokuz yüz otuzlardan itibaren çok ciddi bir e, yazar takımının Rejans'ta akşamları geldiğini biliyoruz. Bohem kelimesini ben önce açayım. Bohemya çingenesinden geliyor esasında. Yani şu an işte Çek Cumhuriyeti bölgesinde kalıyor Bohemya. O bölgede yaşayan çingenelerin özgür yaşayışlarından ilham alarak o zamanki yazarlara e, bu takım isimler veriliyor. Ama Bohem'le beraber at başı giden birkaç kelime daha var. Onlardan birisi de flanör. E, flanör de ilk öğrendiğimde beni etkilemişti hakikaten. Yani İstiklal'de baştan aşağı e, avara bir şekilde yürüyebilirsiniz. Çünkü binaların o rokoko yapıları, barok üslupları sizi sizden alıyor hakikaten. Onların hepsini e, geze geze bir İstiklal'i baş, yukarıdan aşağı yürümek bazen yarım saat, bir saate alabiliyor bu anlamda. Onun için flanör de çok yakın bir kelime boheme. E, ama tabii e, bohemlik demek sadece e, günü ve saati e, istediği gibi değerlendirmek anlamına da gelmiyor. Yani yazarlar e, o dönem tabii ki Burjuva veya işte kapitalist şeylerin, e, sistemlerin direkt bir karşı olarak cebindeki para ne kadar varsa onu geliyor harcıyor. Ama sadece bir e, bütün parayı harcama, nerede sabah orada akşamdan ziyade bir arada otururken birisi cebinden şiir çıkarıp e, şairlerden biri şiir okuyabiliyor. Birisi yeni şi- şiir kitabı çıkmış oluyor. Oradan ilk kazandığı e, parayla hadi Rejans'ta akşam kutlama yapalım diyorlar. Bu şekilde hani e, Türk bohemleri bu şekilde vakit e, harcamış özellikle bin dokuz yüz kırklar, elliler, altmışlar. E, tabii şimdi çok daha farklı bir noktaya geçti. Ama tabii Rejans'ın kurulması falan biraz daha farklı bir hikayesi var. Onu artık sen e, Beyaz Ruslarla falan şey yapabilirsin diye düşünüyorum.
Anladım. Şimdi tabii rejans kelimesinin önce kökenine baktığımız zaman buraya neden rejans isminin verildiği de önemli. Rejans Fransızca'da kral naipliği demek ya da yönetilmek demek. Yani o ülkeyi yönetebilecek e, güçteyse onun yerine bakan kişiye e, rejans kelimesi kullanılıyor. Aslında bence beyaz Ruslar da o Bolşevik dönemine geldikleri zaman bu kelimeyi kasıtlı olarak seçtiklerini değerlendiriyorum. Aynı zamanda e, rejans mimaride bir üsluptur. Az önce söylediğim gibi on dördüncü Louis dönemindeki o baroğa tepki olarak on beşinci Louis döneminde Rokoko çıkıyor. Bu tamamen tepkisel olduğu için o rejans, o Beyaz Ruslar da muhtemelen bunu bildiği için bu ismi kullanırken bu iki şeye önem vermişlerdir. Burada da işte Fransız mimarisinden esinlendiğini değerlendiriyorum ben. Ee, tabii biz buraya ilk geldiğimiz zaman dikkatimizi çeken bir Atatürk köşemiz vardı. Sağ, e, teşekkür ederiz oraya. E, ülkemizin kurucusuna olan saygımızı, saygınızdan dolayı devam ettirmişsiniz. Orada sanki daha önce bir çiçekli bahçe varmış abi orada.
E, şöyle bir e, tarihi tabii bin dokuz yüz aslında yirmi dörtte burada Turkuaz diye bir restoran açılıyor. E, Turkuaz restoran açıldıktan sonra e, burada asıl bin dokuz yüz otuz ikide de Rejans ismiyle açılıyor.
Evet.
Yani bu aslında bu restoran bin dokuz yüz yirmi dörtten itibaren bir devamlılık sergiliyor. bin dokuz yüz otuz ikide Rejans açılırken Çiçekli Bahçe ismini alıyor. Çünkü hemen yandaki kilisenin hemen önündeki e, sokak ve Olivio geçti komple o zaman çiçek bahçesi zaten. Yani şu anki kafelerin yerinde hep çiçek olduğunu düşünün bütün ara sokakların.
Evet.
E, Atatürk de o masada e, çiçeklere bakarak yemek yemeyi esasında seviyor. Yani iki numaralı masa diye geçer. E, onu da bugüne kadar getirip koruduğunuz için de biz sizlere çok teşekkür ederiz. Hakikaten bizim için çok önemli bir şey sonuçta ülkemizin kurucusunun yemek yediği bir masa e, nihayetinde ve e, İstanbul'da da uzun süre küs kalıyor aslında Atatürk. Yani bin dokuz yüz yirmi yedilere kadar İstanbul'a gelmiyor. Ondan sonra İstanbul'a geliyor. Çünkü İstanbul biraz e, eski Osmanlı yönetimiyle de şey olduğu için biraz saltanatın yakınında gibi bir şeyi var. Hani o Cumhuriyet'in kurulmasında. E, ama Atatürk ondan sonra İstanbul olan sevgisi tabii çok başka. İstanbul'da çoğu akşamı burada iki nolu masada geçiriyor. E, Mike Bey'e de sanıyorum çok fazla talep de geliyor herhalde masada oturup fotoğraf çektirmek <laughs> için. Ama herhalde izin verilmiyor diye biliyorum.
Ee, şey yaparsan, müsaade edersen neden hani Beyaz Rus tabiri kullanılmış? Çünkü Belarus'la Beyaz Rusya'yla çok karşılaştığım bilinen bir tabir. Ee, bin dokuz yüz on dokuz yirmi Bolşevik döneminde, e, özellikle Denikin ve Wrangel önderliğindeki bu karşı koymaya destek olan yaklaşık iki yüz bindi sanırım. Beyaz Rus Pera'ya geliyor. Pera'ya geldikleri zaman Kızıl Ordu'ya karşı oldukları için Beyaz Rus deniyor bunlara.
Yani kırmızı Rus değilden.
Evet. <laughs>
<laughs> O çünkü evet.
O yüzden e, Beyaz Rus, o yüzden, e, Beyaz Rus tabiri kullanılmıştır.
Bugünkü beyaz.
Şimdi çok ilginç bir bilgi, birkaç bilgi vereyim istersen Ümit. Bunlardan birincisi, o Beyaz Ruslar buraya geldiği zaman Bavari nüfusu dokuz yüz binken iki yüz bin gibi bir nüfus geliyor buraya.
Yani yüzde yirmiden fazla.
yüzde yirmiden fazla ve o dönem, e, burada yaşayanlar sahillerde denize falan girmiyorlar.
Tabii.
Güneşlenmek nedir? Herhangi bir kavram yok. Bu Beyaz Rusların gelmesiyle denize girme, güneşlenme, özellikle, e, Florya sahilinde, bugün bildiğimiz Florya sahilinde denize giriyorlar.
Allah razı olsun diyelim o zaman Ruslara. <laughs>
Evet. Tabii bu Florya sahiliyle ilgili de, e, abi bildiğinizde farklı şeyler var. İsmin nereden geldiğiyle ilgili. Sanki sen geçen bununla ilgili bir Rus bir, e, şa-, düzeltiyorum.
Ya şöyle ben e, işte Florya'ymış eskiden esasında. Sonradan işte Beyaz Ruslar Florya diyemiyorlarmış, Florya demişler. Ondan sonra Florya olmuş gibi birkaç e, yorum okudum. Hatta Murat Bardakçı'nın falan da farklı yorumları var birçok yazarın. E, işte birileri Florya kuşu varmış, o kuştan dolayı isim gelmiş. Aslında bunların hepsi e, gerçeği yansıtmıyor.
E burada bir bilinen Ruslarda beyaz Rus
Bizim toplumda
Ha.
kitapta orada ya tarihi de var.
ha onu gösterebiliriz evet, Beyaz Rusların tarihine.
Evet, evet, o enteresan. Hı hı, hı hı.
Ya bizim toplumda birincil kaynaklara ulaşma olmadığı için genelde mesela ben tak bir bin sekiz yüz doksan sekiz yılında yayınlanmış bir gazeteye baktım. Tercüman Hakikat herhalde. Orada mesela Florya Mesiresi diyor. Yani bizim Osmanlı toplumunda hakikaten şey yok. Yani biz e, denizi yüzmek için hiç kullanmamışız toplum olarak.
Hı, evet, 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 yani evet, evet.
Yani yüzme yani yüzme biliyoruz ama topluluk içinde yüzmek bize e, bir tabu.
<laughs> Evet. Tam orada kitap yazdı. Yani aynısı.
Bu tabuyu yıkıyorlar yani Beyaz Ruslar.
Evet. <laughs>
E, onlar da Florya'yı çok güzel kullanıyorlar hakikaten. Florya mesire alanı ama Florya'nın aslında ismi Florina'dan geliyor. Yani şu an Yunanistan taraflarında falan, Makedonya taraflarında. E, bu da Kanuni'nin zamanındaki çok e, baş defterdar bir e, İskender Paşa var.
Onun çok büyük bir bağı var. Tabii kendisi de Florina'dan geldiği için oraya Florina bağı e, diyor ve bütün alan ona ait.
Hmm.
Tabii o büyük alan e, Kanuni'nin bir seferinde bir artık bir yanlış anlaşılma nedeniyle asılmasına neden oluyor e, İskender Paşa'nın. İskender Paşa asılınca tabii o mülk tabii şeye kalıyor, devlete kalıyor, mesire alan oluyor. Beyaz Ruslar'da da orası şeye dönüyor. E, Florya sahiline dönüyor çünkü onlar denize girdiği için. Hatta şöyle bir yorum da yapayım. Mesela Atatürk İstanbul'a geldikten sonra ilk köşkünü e, Florya yaptırıyor. Çünkü e, bizim toplumda kadın ve erkek bir arada yüzmesi toplumca hani çok doğru olmadığı için e, bu konuda bir de işgal dönemi zaten bu Beyaz Ruslar kullanıyor. Cumhuriyete geçince Atatürk orada Florya Köşkü'nü yapınca hani kadın ve erkeğin birlikte denize girmesi, işte modern Türkiye, yani bunların hepsini Atatürk'ün bir bakış açısı aslında olarak görmek lazım diye düşünüyorum hani geniş perspektifte. Bununla alakalı da aslında en önemli bilgi şey de var. Ee, İstanbul Ansiklopedisi'nde var. Reşat Ekrem Koçu. Rejans'la ilgili de aslında birçok farklı bilgiler vardır ama böyle çok hani derli toplu bilgi çok nadir. İşte bu kitap gibi böyle birkaç tane kitap var.
Evet.
Aslında Reşat Ekrem Koçu erken ölüyor. Erken öldüğü için de R harfine gelemiyor. Yani G harfinde kalıyor. <laughs> Aslında çok ünlü bir tarihçi. Ondan sonra hiçbir tarihçi devam ettirmiyor. Esasında biraz daha yaşasa R harfine gelse biz Rejans'ı her şeyiyle tam öğrenirdik. Yani bugün hakikaten bir bilgi kirliliği var bence internette. Birçok alanda.
Bu kültürel karışıklıklar tabii o dönem olduğu için bazı yansımaları olmuş. Örneğin bildiğimiz bir şarkı var hatırlarsan. Hatırla Sevgili diye bir şarkı var. Onun sanki Hatırla Margaret mıydı? Bir Rusçasını dinletmiştin sen sanki.
Şöyle o da ya şimdi tabii Beyaz Ruslar yaklaşık on sene falan kalıyor Türkiye'de, İstanbul'da uzun bir süre. Bir de tabii eğlence sektörü de onlarda. Birçok sektör onlarda. Tabii eğlence sektörü olunca otomatikman müzik de onlarda. Yani burada da şimdi siz hala geleneği sürdürüyorsunuz, o anlamda da teşekkür ederiz.
Hı hı.
İşte piyano, akordeon. Onların işte kendi müzik toplulukları balkonda inanılmaz gösteriler yapıyor o dönem.
Evet.
E, İstanbul'un birçok yerinde inanılmaz gösteriler var. O Hatırla Sevgili de işte bizim bir diziyle meşhur oldu. Ama aslında orijinali Hatırla e, Margaret. Hatırla Margaret o meş'um geceyi, yani aslında kötü geceyi. Bizimkiler çevirmiş onu Hatırla o mesut geceyi. <laughs> Halbuki öyle değil. E, aslında e, bir bin dokuz yüz herhalde kırklarda bir beyefendinin bestesi var. E, ama beste de bence beste evet bestekara ait ama aslında bu Beyaz Rus şarkısı. Ben çünkü orijinalini dinledim Rusça. Her şey birebir aynı. Sözleri biraz farklı. Dolayısıyla bu da Beyaz Ruslar tarafından aslında bize gelen bir şey. Aslında şu an bilmediğiniz birçok şarkıyı da mutlaka e, Beyaz Ruslardan almışızdır ama zaten kültür de böyle bir şey. Yani kültür yaşayan bir şey.
Dünya beyaz.
Dolayısıyla bugün de mesela şimdi çok leziz yemeklerinizi yiyeceğiz. İşte Fransız, e, Rus, Türk,
Rus. Evet.
Evet.
sizin modern dokunuşlarınız. Yani bunların hepsi katman katman bir araya geliyor.
Evet.
Dolayısıyla e, Beyaz Ruslara ait bir şarkı. O konuda da noktayı koyalım yani. Birçok <laughs> e, yazarın farklı görüşü var ama doğrusu bu yani.
Bilgi verdim.
Hakikaten bir orijinalinde dinledik. Beyaz Rus şarkısı net.
Aynen. İstersen şeyi söyleyelim abi. Yemek e, e, ve içecekleri söyleyelim.
Vallahi söyleyelim, ben buranın proşkisini uzun zamandır yemiyorum. En son <laughs> iki bin sekizde yemiştim. Proşki, ben proşki özel Azerbaycan'dan, e, Rusya'dan arkadaşlarım var. Onlar okulda okurken e, yıl sonunda getirirlerdi okul başlangıcında. Böyle evde yapıp işte bir tencere proşki.
Hı.
Biz iki gün proşki yerdik. <laughs> Dolayısıyla buranın proşkisi çok başka. E, gerçi şimdi Mike Bey tabii siz mutfağı çok da farklılaştırdınız. E, daha, daha güzel olmuştur diye düşünüyorum. E, şeyleriniz de çok güzel. E, menüleriniz, isterseniz menülerden seçelim.
Mi?
Ve bu, bu piroşki mesela biz e, biz açılıştan önce yemek nasıl yaparız, modern yaparız ve ve biz en sonda bir tarih tak, takip etmek lazım ve orijinal e, e, Eastern European yemek istedi. Ve piroşki, Rejans'ın piroşki o zaman da bir bir çakma gibi piroşki. O e, o e, orijinal Rus reçetesi, reçete değil.
Hmm.
Mesela o açılıştan önce ben biraz dolaştım, Gürcistan'a gittim, o tarafta Moskova'da gittim ve gerçek Rus tat istedi. Um, ve Türkiye'de gibi mesela o o zaman da o piroşki yufkadan yaptı. Tamam ama e, o yufkadan yaptı, biz sonra bir sürü yemekte öyle, mesela Rus salatı da aynı. Biz gerçek reçete yaptı ama Rejans'ın eski müşteri de o bu piroşki değil.
Evet, farklı bir proşki.
Anladın mı? Bu o içine farklı. Ama bizi biz içine bir profesyonel mutfak, bizim piroşki şimdi doğrusu o yüzde yüz Rus reçete.
Evet.
Aa, um, bir görüyorum şimdi de. Bir dört tane piroşki gönder lütfen.
Bizde şöyle, ben de arkadaşlarım proşkiye getirince buradaki proşki aslında avcı böreğiymiş eskiden. Evet, avcı böreğine çok yakın.
Olabilir, evet. Evet. Ya, ya.
Daha kalın bir hamurdan yapıyorlar.
Ya.
E, tabii aşçı değişince oradaki o şeyi sağlamak da kolay değil.
Ve
Aslında çok eskiden e, babamlar anlatır. O zaman Gürcü bir e, burada aşçı var. E, Mişya herhalde. O, onun zamanında çok iyiymiş mesela.
hmm. Ha, ya, olabilir.
Ondan sonra tabii o da buradan ayrılınca işte artık bir Türk geçiyor. O da artık ne kadar bildiyse aslında bu işler biraz e, usta çırak usulü gitmesi gereken şeyler.
Evet, evet. Ya. Evet, evet. Ya. Ya.
Kalıtım yani şeyi doğru götürmek için e, güne.
Ya. Ve, ve o zaman da bir bir um, Bir durum var bu piroşki. Onlar o mutfakta o zaman sadece o her günde kaç tane piroşki yaptım. Sen geç geldi, piroşki yok. Fark etmez.
Yani o evet.
<laughs> Müşteri sordum, piroşki var. Yok, bitti. Anladın mı? Ve herkes sadece bir tane alsın. Sen iki tane yasaktı. Öyle gibi küçük hikayeler vardı.
Aa, anladım, çok iyi. Doğru diyorsun. Ama evet mesela bu değişmiş. Eski e, bu gerçek proşki ebatında.
Ya.
Mesela bizim Rusya'dan getiren arkadaşlar da böyle getirdi.
Evet.
Bizim eskiden rejans dediğimiz daha uzun, e, daha e, hamurumsu ve
Evet.
Belki o belki fırın fırındı belki de.
daha avcı böreği aslında şu an Türkiye'de. Evet, fırın da olabilir.
Ya. Ve bu gerçek reçete, bu um, maya reçete. Ve iç, e, içine çok basit bir soğan krema varsa ve yanında biz e, um, smetana, smetana, sadece borç değil.
Ha, simentanayı sadece borç çorbasına koymuyorsunuz. Hmm, anladım.
Bu, bu smetana güzel geliyorum burada. Zaten azıcık yağlı, o ekşi biraz kesiyorum o, o yağ.
Hmm, anladım ekşiliğiyle. Biz tabii havalar e, sıcak olduğu için borç çorbası istemedik esasında. Hani borç çorbası da Rus mutfağının olmazsa olmazıdır aslında. Onlar çorbayla yer böreği.
Ya, evet. Ya.
Klasik Rus mutfağında.
Ve, ve o mesela o eski menüde biz o um, uh, we showed a lot of respect to the old menu. Anladın mı? Biz hiçbir şey silmedim.
Evet.
Biz tarih silmek istemedik ve o yemekte dahil.
Hmm, mükemmel.
Uh, ve borç çorba o zaman da var. Klasik ve iyi bir Rus re- restoranda kesinlikle bir borç çorba lazım. O da bir hikaye var. Kız bazen uh, uh, kimse söylüyorum bu borç çorba niye kırmızı? Ama borç çorbası mesela mercimek çorba gibi. Sen başka bölgeler Türkiye gidiyorum, onlar beyaz mercimek kullanıyorum, onlar kırmızı mercimek. Bizimki um, pancardan, pancarda ve havuç var ve bizde et ve sebzeli borç var.
Pancardan geliyordur. Zaten doğrusu da o zaten yani borç çorbasında aslında Rus mutfağında elde ne kalmışsa kışın işte onu koyuyor.
Ya, evet ama Ukrayna reçete var, Gürcistan reçete var, Özbek reçete var.
Yani evet. Anladım. Her şey farklı farklı.
O bölgedeki şeye göre herhalde.
Bir sürü. Ya,
Meyve, sebze veya diğer durumlara göre ne varsa ellerinde onunla yapmışlar gibi.
evet. Ya.
Biz müsaadenizle o zaman bir proşkin tadına bakalım.
Hı hı.
Hakikaten çok güzelmiş. Sizin e, mutfağa olan ilginiz ne zaman başladı?
Aa, bu. Ben e, aslında okuldan sonra ben hiçbir fikir yok ne yapmak istiyorum. Um, askerde gittim. Asker bana sınır vermek istiyorum. Silah mila falan bir tank tank vermek istedi.
Tank.
Ben ona kabul etmedi. Ve biraz um, nasılsa inat yaptım, ben silah kullanmak istemiyorum. Um, normalde şimdi kov, kovuruyorum askerden ama ben o kadar şanslı değil. O bana mutfakta uh, uh, soktu. <laughs> Ve um, mutfak benim uh, eğitim orada başladı aslında. O zaman ben uh, üç senede uh, mut, uh, asker mutfak çalıştı. Oradan sonra okula gitti. Meslek orada, orada başladı.
Harika.
<laughs>
Yani işte dalga misali, yani Güney Afrika'daki bu e, Mike Bey'in mutfağa geçmesi bizim bugün şu an Rejans'ta olmamızı sağlıyor.
Aynen öyle.
Siz <laughs> Sasha Bey, siz nasıl şey girdiniz gastronomiye?
Ben ben zaten ben gastronomi zaten ben e, Bonbon'da.